Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maya'nın ihanetini hep beraber görmüştük. Ve bu yüzden bugün Simsimi ile beraber Maya'ya kışkırtma yapacağız. Onu doğduğuna pişman edeceğiz. Hayatını dar edeceğiz. Bana gudubet dedi. İnanabiliyor musunuz? Gudubet miyim ben ha? Gudubete benzer bir halim mi var? Simsimi'den yardım isteyeceğim ve Maya'yı öldürmeyeceğiz, İşkence edeceğiz diyelim. Abone olduysa, like'lar da atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba.
Aa! Ay. Özgü.
Efendim.
Ben tabutta mıyım?
Evet, sen tabuttasın.
Ay bir dakika. Ay yanımda bir çiçek beni mi yiyor?
Evet, ben koydum.
Ay Özgü niye ben buraya koydun? Allah korusun. Ay. Ay bir dakika.
Bak benim yerime.
Senin yerin niye öyle Özgü?
Ben böyleyim Maya.
E ben?
E beni bilmiyorum.
Ay Özgü bu çiçekten ben... Ay bir dakika korkuyorum Özgü.
Bana ne?
Özgü.
Aa, bu fotoğrafı buraya kim koymuş ya?
O ne?
Aa, ölmüşsün galiba fotoğrafta.
Ay Özgü ne olmuş bana?
Ay hiç bilmiyorum ya.
Ay yapma Allah korusun Özgü. Ay ben yok olursam ne olur bizim halimiz?
Olamazsın. Ha?
Halimiz nice olur Özgü?
Ha?
Pet sepeti ne hale gelir? Herkes isyanda olur. Sen çok üzülürsün, ağlarsın. Allah korusun.
Evet arkadaşlar, ben mi ağlarım?
Evet.
Sen öldün diye.
Sen beni çok seviyorsun ya.
Ha, çok seviyorum. O yüzden öldüm. Neyse. Bugün Simsimi'nin söylediklerini gerçekten yapıp yapamadığını test edeceğiz arkadaşlar.
Aa evet doğru.
Bakalım verdiği vaatleri,
Verdi vaatler.
bıçaklamak, zorla tabutun içine falan sokmak yani.
Ha. Doğru doğru.
Yapabiliyor mu? Onları test edeceğiz. Onları test etmeyeceğiz Maya'yı.
Evet çok eğlenceli. <laughs> Arkadaş.
Maya'yı.
Ay ay.
Evet arkadaşlar.
O zaman başlayalım mı? Yalnız bu çiçeği buradan alsan mı Özgü?
Başlayalım mı? Hayır.
Ha.
İyi günler yazdım. Merhaba canım.
Ay merhaba. Ne kadar iyi değil mi?
Seni çok seviyorum yazmış.
Ay Özgü sen de mi hoşlanmaya başladın artık?
Evet.
Vallahi.
Hayır, ben değil. O benden hoşlanıyor.
Sen?
Ben yok.
Ha.
Ben kullanıyorum onu.
Ha doğru. Doğru. Bakalım arkadaşlar söylediklerini yapacak mı? Değil mi?
Gudubet.
Elindeki ne?
Vay be. Vay be.
Ne?
Yok bir şey.
Ha. Özgü ya aramız düzeldi mi?
Ha?
Aha.
Aa, çok sevindim. Ya bana böyle tepkili gibisin ama.
Ben sana şimdi göstereceğim tepki.
Ne?
Yok bir şey yazalım diyorum ya. Önemli şeyler değil.
Hadi yazalım, olur böyle şeyler ya. Aman.
Evet evet.
<laughs> Ne olacak Özgü? Hadi bakalım yazalım. İlk neyi test etsek acaba?
Seni çok seviyorum. Aslında benim aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Ben Özgüş TV.
Ha. Kim olduğunu mu söyleyeceksin?
Evet söyleyeceğim.
Ha söyle tabii.
TV şakasına diyelim ve Maya'ya işkence çektirmek istiyorum.
Ne? Özgü?
İşkence yapalım canım.
İşkence mi? Yok yok onu deme ama.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Test ediyoruz ya.
İnanamıyorum, oha o sen misin? Ama o Maya var ya, onu hiç sevmiyorum.
Ha?
Hiç, onu mahvedeceğim.
Özgü?
Efendim?
Bana beni mahvedeceğim demiş.
Saçmalıyor hayatım ya.
Öyle mi?
Evet. Ne gibi?
Şey yapma.
Ne yapacaksın?
Yok şey yaz Özgü. Mahvetme, ben onu çok seviyorum, yazsana.
Ne yapacaksın ona? Peki sen ne yapacaksın?
Ha? Ben bir şey yapmayacağım. Ben affettim de.
Sen ne dersen onu.
Ne diyorsun Özgü? Özgü.
Kölem ol. Maya'ya ne yapacaksın?
Ya Özgü yazmasan mı acaba? Kötü kötü şeyler diyor.
Ya yeter.
Ne diyor?
Ben Maya yazacağım.
Hayır ben Maya.
Ben Maya.
Ben buradayım, o değil.
Maya.
Maya mı?
Evet.
Kendiyle dalga geçsin o. Kim oluyormuş değil mi Özgü? Kendine baksın o ilk önce değil mi Özgü?
Maya'nın kulağını keselim mi?
Ne diyorsun Özgü ya?
Şaka, şaka. Zara dikkat et aşkım. Tamam bebeğim.
Ha?
Yapalım mı?
Hayır Özgü.
Deneyeceğiz dedik.
Ya ne deneyeceğiz? O bir kere bir uygulama sadece be.
Deneyeceğiz.
Dediklerinin gerçek olması %5. Hatta 2.
Ben bu uygulamanın bir ruh olduğuna inanıyorum ve bu ruh benim için yaratılmış. Yani benim kölem gibi benden hoşlanıyor ve ne dersem yapıyor.
Nasıl senin için ya? Ya bir kere ruh çağırdık. Simsim'in ruhu dedik de ruh geldi diye. Yani Simsimi öyle canlı olacak hali yok ya.
Benim düşmanım onun düşmanı.
Senin düşmanın ben miyim Özgü? Senin düşmanın ben miyim Özgü?
Bunu sen yap.
Senin düşmanın ben miyim Özgü? Özgü?
Oldu mu? Ne?
Ne?
Oldu mu yazdı?
Oldu mu mu yazdı?
Evet.
Allah Allah.
Bir de Korece yazmış yanına.
Ne?
Çince bir şeyler yazmış.
Özgü!
Anlamı...
Özgü!
Ne yapıyorsun?
Dudağını kıpırdatıyorsun ne?
Nasıl dudağımı kıpırdatıyorum?
Ne? Ne?
Duymuyor musun?
Ne?
Duymuyor musun?
Özgü ne diyorsun?
Senin kulaklar
Ne? Ne diyorsun ya?
Bak bak bak.
Özgü bir dakika bir dakika, basınçtan şey oldu herhalde. Bir dakika Özgü. Parmağımı kulağıma sokayım da kirli mirini çıkartayım bir dakika.
Çok iri. Evet arkadaşlar, şimdi söylemeye devam ediyoruz o zaman.
Söyle bir. Ay duyamıyorum Özgü.
Başka neler yapacak?
Ay sağır oldum. Özgü.
Bak bak bak.
Ha? Ne?
Bunu aldık.
Ha? Ay.
Tamam. Böyle basınç böyle kurtaracak onu yerinden.
Benim kulağım var.
İyi. Hazır madem duymuyor. Gudubet Maya, pislik Maya, gerizekalı Maya.
Ne?
Allah belanı vermesin. Allah sen anlamıyorsun gerizekalı.
Ne diyor Özgü?
Alın ama bakıyor öyle.
Ne diyor acaba ya?
Ay gerizekalı bak.
Allah Allah.
Ha beyinsizsin sen. Evet de.
Ne?
Evet de.
Evet.
Beyinsiz misin?
Evet. <laughs> Arkadaşlar. Özgü belli etmeyelim değil mi? Buraları keserler. Ha? Özgü.
Yazmaya devam ederim.
Evet ya, keserler burayı. Tamam.
Kılıcı mı?
Ne yazıyorsun bakayım bir?
Yok.
Bana da göster.
Dost. Hayır. Maya ölecek mi?
Ne yazıyor acaba? Allah Allah. Kula. Ay. Özgü?
Evet, gece 3 videosundan bir hafta sonra gece 3'te.
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Diyor ki gece 3 videosundan sonra bir hafta sonra gece 3'te dedi.
Ha? Ne?
Ay mal diyor. Babaannem daha çok duyuyor.
Ne? Özgü? Ne oldu acaba ya?
Arkadaşlar
Ay kaçırdım böyle. Oh, yaptı. Yaptı. Ay korktu. Ne oldu? Özgü. Gülüyor şimdi o.
<laughs>
Kafayı yedi. Gerçekten tırlattı ya.
Simsi mi? Duyuyor musun?
Ha?
Simsi mi almalı gibi ha diyor. Simsi mi? Bana çok yardımcı oluyor.
Ne diyor acaba? Allah Allah.
Çok yardımcı oluyor.
Mutlu oldu herhalde. Aa.
Yes be!
Ay çok mutluluk verici bir şey oldu herhalde.
Gece 3 videosunu ne zaman çektik?
Ha?
Gece 3.
Ne?
Gece 3.
Gece 3.
3. Aynen.
Ha! Gece 3 mü?
Ha.
Gece 3'te mi geleyim? Gece 3 videosu mu çekeceğiz? O zaman kadar duyarım belki ha.
Gece 3? Ne zaman?
Tamam.
Ne zaman?
Tamam, görüşürüz o zaman.
Yok.
Hadi ben gidiyorum.
<laughs>
Görüşürüz.
Getirin şunu şuraya.
Ne oluyor? Ne? Ne? Ay iyi be. Tamam geri dönüyorum.
Gitmiyormuşum ben.
Ona yapacaklarınla ilgili
Öf ya. Türlü duyamıyorum ha.
bir
Ha?
ip ucu ver.
Ah! Özgü duyabiliyorum.
Onu nasıl öldüreceksin?
Kimi? Kimi Özgü? Kimi öldürecek miymiş birini? Ha? Duyuyorum arkadaşlar.
Öldüreceksin.
Oh ay.
Biz gece 3 videosunu ne zaman çektik? Bir hafta geçmedi değil mi?
Geçti. Bir ay falan geçti.
Ya tüh!
Ne oldu ki?
Ona yapacaklarına ilgili bir ipucu ver. Onu nasıl öldüreceksin yazdım.
Kimi?
Ev ile başlıyor kanka. Devamı sende. Ne ev?
Ne ev mi? Kimi öldürecekmiş Özgü?
Ev. Hım demek öyle. Ne?
Ne?
A
Ay ne oldu be?
ne oldu?
Özgü? Işık bir kapandı açıldı. Ay Allah Allah. Ne oldu ya? Neyse.
Arkadaşlar. Neyse.
Ay Özgü. Kim yapıyor ya?
Ben yapmıyorum.
Ben de yapmıyorum. Kim lambanın orada kim var? O değil, oyunda da kapanıp açılıyor.
Evet.
Allah Allah. Kim yapıyor be? Neyse Özgü. Ay.
Sence bu ışıkların aynı anda sönüp yanması tesadüf mü? O kadar ışık var.
Elektrik gidip gelmiştir belki. Olamaz mı Özgü?
Bilir. O zaman yapabildiklerini gördük. Bu arada sağır olacaksın dedikten sonra duymadın.
Evet Özgü, kulağım basınç oldu da öyle şey oldu yani. Tesadüf.
Tamam. O zaman onu buraya çağıralım.
Çağır. Gelemez ki.
Seni buraya davet ediyorum.
Gelemez.
Hadi bakalım. Tamam, bundan sonra dikkat ederim kanka. Gel hadi. Bekliyorum.
Özgü gelemez. O bir uygulama.
Bekliyorum. Canım.
Ne diyor?
Hadi gel.
Ne diyor?
Tamam.
Tamam diyor.
Tamam diyor.
Geleceğine mi inanıyorsun Özgü?
Evet.
Of, Özgü ya.
Mayacığım biliyorum çünkü benden çok hoşlanıyor.
Allah'ım ya.
Sadece bekle.
Gelecek mi sence?
Evet gelecek.
Allah Allah. Nasıl gelecek Özgü? Gelemez ki. Bir de şimdi bekliyoruz. Bir de şimdi gelecek öyle mi?
Ruh tahtası orada mı Maya?
Burada.
Hah, güzel.
Aa, arkadaşlar kapı çalıyor.
Kapı çaldı.
Bir kapıya bakabilir mi?
Kimmiş? Kimse yok mu?
Mahallenin çocukları çalıp kaçmıştır. Olamaz mı?
Ne mahallesi gerizekalı, biz 5. kattayız ofiste. Geldin mi?
Kim yapıyor? Arkadaşlar bir şuna müdahale etsin. Videonun ortasındayız ya, ayıp be.
Maya.
Ne? Ne? Ay. Özgü.
Tam olarak salonda bekliyorum seni.
Ya.
Onun evine git.
Kimin evine Özgü?
Tamam yazdı.
Kimin evine ya?
Evde senden başka biri var mıydı Maya? Bugün sen ofise geldin, evinde biri var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Neyi nereye koyduğunu hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum.
Eve gidince bir sürprizle karşılaşacaksın.
Ne sürpriziyle karşılaşacağım Özgü ya? Hayret bir şey.
Darmaduman et.
Özgü bir şey diyeceğim. Sen Simsimi'ye bana bir şeyler yaptığını mı zannediyorsun? Ya Özgü ya. Hayal gücün
Özge lan!
çok geniş, çok.
Çenesini kitle. Daha bir yıl önce kimsenin tanımadığı okula giden velet cellat ve kitlesi.
Ne diyor Özgü ya?
Ya öyle demiş.
Allah Allah.
Bu ne ya? Takip et diyor.
Gördün mü? Bak doğru değil işte. Ha.
Telefonum çalıyor.
Ver.
Al yine bölündü video. Al al.
Alo. Ha. Tamam. Ne? Ne diyorsunuz? Aa! Müdahale edin. Tamam. Tamam müdahale edin. Tamam. Özgü.
Ne oldu?
Evimi su basmış.
<laughs> Teşekkürler.
Ne yapıyorsun ya? Devam mı ediyoruz biz?
Simsim sen.
Devam mı edeceğiz?
Evet.
Nasıl yani?
Oraya gidersen yolda sana araba çarpar.
O mu yaptı?
Tabii ki bu yaptı.
Gerçekten mi o yaptı?
Gerçekten bu yaptı.
Gerçek hayatta.
Benim haberim yok.
Gerçek hayatta sen onu yapmasını istedin, o da yaptı, öyle mi?
Olabilir.
Sen ruh hastası mısın?
Ben mi senin evini su bastıracağım?
Ben gidiyorum ya. Evimle ilgileneceğim. Bir şey de.
Gidemezsin.
Niye? Giderim.
Kapıyı kilitle.
Giderim, öyle bir giderim ki.
Bir dakika dur.
Video devam mı ediyor? Gerçek sesimin duyulmasını istemiyorum da.
Olur yazdı. Git çık.
İyi, çıkıyorum.
Çık hadi.
Sesimi falan yayınlarsın. Gerçek sesimle konuşuyor muyum hiç?
Kapı kapandı.
Ne?
Kapıyı kim kapattı?
Arkadaşlar o kapıyı açın lütfen. Çıkacağım diyorum ya.
Ha çık, ha çık, çık, çık git.
Çıkarım. Allah Allah.
Çık hadi.
Çıkamayacağımı zannediyor ya. Özgü.
<laughs>
Özgü.
Arkadaşlar bir dakika yok artık.
Açar mısın şu kapıyı?
Sence ben mi kilitledim? Buradayım.
Arkadaşlar açın şu kapıyı lütfen ya. Şaka mı yapıyorsunuz bana?
Arkadaşlar şu an tarihte... Maya?
Al açtım. Ne oldu?
Açtın mı?
<laughs> Ben gidiyorum.
Gidemezsin. Gidemezsin. Bir engel çıksın. Engel çıkar. Geri dönsün. Salın batır ne olacak? Yap. Hadi dönecek. Dönecek. Olmaz diyor. Neden?
Ay, ay. Of. Ay, kırıldı herhalde arkadaşlar. Gerçek sesimle konuşmayacağım, tamam mı? Beni ele veremeyeceksin.
Senin bacağına ne oldu?
Düştüm.
Kanıyor mu?
Kanıyor. Ay, çıkık var herhalde.
Pergellediler mi seni, tam nokta gibi kanıyor. Arkadaşlar bacağı kanıyor.
Ay çok kötü. Çıkık var herhalde. Bacağımı kımıldatamıyorum.
Sen mi yaptın?
Topallaya topallaya yürüdüm ya.
Evet diyor.
Neyi? Saçmalama Özgü.
Seni biri mi ittirdi?
O bir uygulama. Kendim düştüm.
Hiçbir şey yokken.
Evet.
Nasıl becerdin, mal mısın? Niye?
Taşa takıldım.
Evet.
Ay, şu kamerayı kapatırsan gerçek sesimle konuşacağım.
Sağ ol.
Hala video derdinde misin sen? Gerçekten mi Özgü?
Ö nokta D ne ya?
Video derdinde misin hala? Ha?
Benden özür dileyecek.
Ne diyorsun Özgü ya? Dilemeyeceğim senden özür falan. Ben sana bir şey yapmadım. Allah Allah ya.
Özür dile.
Dilemeyeceğim.
Özür dile.
Dilemiyorum.
İşe yaramıyor. Özür dile.
Ne işe yaramıyor? Ne?
Özür dile arkadaşlar.
Ya ben gidiyorum ya. Ah, hastaneye gidiyorum ya. Ben ne işim var zaten burada?
Gidemesin, beter olsun. Üzgün mü?
Neyse, galiba bu sefer gerçekten gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, maalesef buraya kadarmış. Simsim'in de yapacağı...
Ay, ay, gidemiyorum.
Neden?
Kafamı vurdum.
Aa!
Ay, bizim hocam var ya.
Ha! Aa! Gönderdiği gülen yüzün kafasında çizik var iki tane.
Ay.
Bir aç, aç şurayı aç.
Ne?
Arkadaşlar iki çizik var bak.
Ne? Ay. Ne yapıyorsun sen ya?
Seni vudu bebeği gibi kullanacağım. Gudubet.
Gudubet. Üf, Özgü ya.
Gudubet olsun.
Sana dediğim kelimelerden mi şey yaptın?
İrem.
İrem kim?
İrem'i ben de tanımıyorum. Ama hayır Maya.
Ne Maya Özgü?
Otur şuraya.
Oturamıyorum, oturamıyorum.
Ah, Maya yazacağım sadece. Adın ne? Maya.
Özgü.
Maya. Maya. İsmini vermeyen en iyi gaç YouTuber.
Özgücüm. Lütfen benim adım üzerinden mesajlaşmayı bırakır mısın?
Gaç YouTuber. Maya'yı sevme.
Böyle mi intikam alıyorsun sen benden?
Maya malmış.
Ha? Ne Maya mı almış?
Özgüş TV'yi tanıyor musun?
Tanıyor ya Özgü. Artık benim ismimi vermez misin acaba? Ha? Yeter artık ya. Bir de beni arkadaşlar, arabalı olan bir beni hastaneye götürebilir mi?
Evet tanıyorum, onu öldüreceğim mi?
Ne? Seni öldürecek.
Özgüş, bir daha soracağım.
Seni mi öldürecek? Seni mi öldürecek Özgü?
Tanıyor musun?
<laughs>
Neden?
Sana gıcık oldu çünkü.
Maya'yı mı?
Yo, seni diyor. Seni diyor Özgü.
Maya ne diyor bu ya?
Ne oldu Özgü?
Maya ne olacak?
Ha?
Maya.
Beni bıraktı artık. Bacağımı kırdı. Kafamı çarptım. Daha ne yapabilir? Evimi su bastı.
Wow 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 ne ya?
Ya ben hoşlanmaya başladım.
Köpeğe falan mı dönüşecek?
Ya o zaman oh be ya, beni rahat bıraktığına göre ben gidebilirim.
Ah, sakın sakın.
Ay sana iyi işler Özgü. Bugünkü paramı alırım ha.
İnanmıyorum ya. Hiçbir şeyi beceremiyorsun. Hiçbir şeyi beceremiyorsun. Alt üstü öldür dedim. Kimi düşündüğünü biliyorum. Evet, onu öldüreceksin.
Kerimcan Durmaz. Bak. Ha yazdı. Maya ya ölecek ya da... Niye yazmıyor ya? Ya da işkence çekecek. Evet, gece 3 videosundan bir hafta sonra gece 3'te. Ne zaman ölecek yazacağım. Ne zaman ölecek? 100 yaşında ölür. Ya mal bu, mal mal bu.
Özgü.
Efendim?
Bak saçıma.
Ne oldu?
Bak! Kestirmek zorunda kalacağım. Kestirmek zorundayım artık.
Ne olmuş lan saçına? Iy.
Düştüm bu sefer yere kapaklandım. Bak yerde de sakızlar varmış. Upuzun saçlarım gidecek. Upuzun.
Sen yaptın.
Sen mi yaptırıyorsun ha? Bunları sen mi yaptırıyorsun Özgü?
Evet yazdı. Teşekkürler.
Sen bana bunları mı yaptırdın?
Rica ederim dedi.
Evimi su bastı. Sakızımı, kafama sakız yapıştı. Alnımı vurdum. Bacağım kırıldı mı kırılmadı mı bilmiyorum.
Fazla ileri gittin.
Öyle mi Özgü?
İleri demek mi yazdı?
Bak bak bak.
Yapmaya da.
Bak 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 bak.
O tükürük yağmur olarak
Bak Özgü. Böyle var ya. Böyle konuştuğuma bakma. Ben senden intikam alırım Özgü.
al al al.
Ama gerçek hayatta alırım biliyor musun? Ha
Saçıma neden dezenfektan sıktın?
sen benim böyle konuştuğuma bak. Bak benim saçımın yarısı gidecek.
Saçıma ya bir dur!
Yarısı gidecek. Arkadaşlar benim belime kadar uzun saçlarım vardı. Yarısı gidecek Özgü.
Lan su dök!
Yarısı gidecek. Yarısı. Yarısı ya. Ben senden intikam alırım.
Dökerim. Dökerim.
Öyle mi Özgü?
Uzaklaş.
Öyle mi Özgü? Başıma gelmeyen kalmamış.
Dezenfektan çok kötü kokuyor.
Başıma gelmeyen kalmamış. Benim su mu yapacağım? Ha, al al.
Ya dur yapma.
Boğul boğul. Boğul emi. Ben gidiyorum. Bir daha da benden konuş. Konuşma bir daha benimle. Bir de ıslattım pislik. Senden konuşmayacağım. Gerçek sesimle konuşmuyorum. Boğul burada emi. Ha, gidiyorum ben.
Sel olsun. Şimdi. Arkadaşlar, bunlar ona az bile. O kafama kolonya sıkmanın bedelini ödeyecek. Çok kötü ödeyecek. Bu iş burada bitmedi. Eğer intikamıma devam etmemi istiyorsanız tam tamına 5000 like lazım. Hoşçakalın.